Up about to get my forty-four up off the dresser. Now I'm about to get my forty-four up off the dresser.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herhangi bir internete duvar kağıdı nasıl yapılır, nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Yanımda Özata var. Özata hoş geldin amcaoğlu.
Merhaba canım, hoş bulduk.
Bu arada Street Roleplay'deyiz. Onun da reklamını yapalım. Çok güzel bir sunucudur. Hepinizi bekleriz.
<laughs>
<laughs> Aile, aile alımlarımız açıktır.
Çok güzeldi.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar internetten de alıp koyabiliriz resim ama ben Özata kardeşimle kendi resmimi şu çerçeveye koymak istiyorum.
Ulan A F K'yım bekle. Alt taptayım.
Gir oyuna, gir oyuna.
Ha.
Heh, şimdi
Tek baba. Haberim yokmuş gibi çek.
heh. Şimdi F dokuza basıyoruz.
F on iki değil miydi lan?
Sesimizi F dokuzda her şeyi siliyorsun ya kanka. F on iki ile S S'imizi aldık, tamamdır.
Ha. Anladım canım.
Şimdi işimiz bitti burada beyler. Şu yatakta, Özata'nın yatağında yatayım ben biraz. Ha, şöyle biraz uzanayım ben. Şimdi S S'imizi aldık. Buraya geliyoruz. Dosya konumunu aç. Buradan screenshot. En aşağı iniyoruz. S S'ler burada. Masa üstüne atıyoruz. Burada işimiz bitiyor. Yeniden adlandır diyoruz. Ee, duvar kağıdı diyelim. Sonra birlikte aç diyoruz. Bu arada herhangi bir internetten de bir resim indirebilirsiniz. Onlarda da aynı işlemi yaparsınız. Birlikte aç diyoruz. İndirdiğimiz veya resmimizi. Resim böyle geliyor. Sol üstte yeniden, yeniden boyutlandır yazar. Ona basıyoruz. Yukarıdan yüzde değil de piksel. Aşağıdaki şeyleri yataya bin, dikeye de bin. Ama bu ikisine de bin yazmak için şu tiki kaldırmamız gerekiyor. Burada tik olur. Zaten tik deyince bakın hemen bozuluyor gördüğünüz gibi. Sonra bine bin yaptığımızda tamam diyoruz. Sonra sağdan çıkıp kaydet diyoruz. Bu resmi Discord'dan e, herhangi bir <clears throat> arkadaşınıza atabilirsiniz. Duvar kağıdı. Gönderiyorsunuz. Evet, yükleniyor.
Evet, resmimiz yüklendi. Sağ tıklıyoruz resme, bağlantıyı kopyala diyoruz. Burayla işimiz bitiyor. Oyuna geliyoruz. Attığımız yerden kalkıyoruz. Envanterden, ama her şeyden önce e, petrole gidip, yani I G S'ye gidip duvar kağıdı almamız lazım. Her neyse, aldığımız duvar kağıdına basıyoruz. Buraya bağ-, kopyaladığımız bağlantıyı yapıştırıp save U R L diyoruz. Sonra yere atıyoruz. Tekrar alıyoruz. Üstüne bir kere basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bir ses gelecek. O ses gelince D ile değiştirebiliyorsunuz böyle. Gördüğünüz seksen bir, e, tane yere o resmi koyabiliyorum. A ile de geri gidebiliyoruz. W ile çıkıyoruz. S ile de koyacağımız yere şey yapıyoruz yani. Koyacağımız yere şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çerçeveye geldi şu an. S'ye basıyorum. Kabul ediyorum. Sonra envanterdeki resmi çerçeveye, yani yapacağımız yere sürüklüyoruz. Biraz daha yaklaşayım. Gördüğünüz gibi sürükledim. Sol üstte yazı çıktı. Envanterden de gitti. Birazdan yüklenir.
Koydun mu?
Koydum, yüklenecek şimdi.
Ha. Ay can.
Evet, gördüğünüz gibi yüklendi. Şöyle göstereyim.
Üf, kalsın lan, <laughs> kaldırma.
Aslan kardeşimle resmimiz. Gördüğünüz gibi Zaza dayı, Ayhan Özgök. Arkadaşlar, herkes böyle koymayı göstermiş. Genelde bilenler yapıyor da kaldırmayı herkes bilmiyor. Kaldırmayı da göstereyim. Text, text yazıyorsunuz. Sonra list yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada koyduğunuz tekstürlerin şeyleri çıkıyor. Bu koy, seçtiğim tekstür bu resim. Şu remove'ya basınca kalkıyor normalde ama beğendiğimiz için biz kaldırmıyoruz. Yani slash text list.
Göster istiyorsan kanka.
Kanka anlamışlardır ya. <laughs> Buraya basıp remove'ya basınca kalkıyor yani, siliniyor. Envanterinize geri geliyor. Ama envanterinize geri gelince kullanamıyorsunuz, haberiniz olsun. Bu işlemi herhangi bir internet yapabiliyorsunuz, fark etmiyor. Yani gördüğünüz gibi bu kadar basit yani. Neyse, video bu kadardı. Beğenin, abone olmak zorunda değilsiniz. Bir el salla yap bakayım Ayhan.
Kanka klavyeye yetişmeye çalışıyorum, bekle.
<laughs>
Slash. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.